Çok duyguluydu, çok duygulandık.
Evet hocam.
İşte bu minvalde geçti hepsi.
Hı hı.
Eminim bu lansman daha da büyüyecektir. Artık her sene buraya anma gezileri düzenlenecektir. Mesela ben bir 500 civarında şehit var Ordu'dan İstiklal Harbi'nde ama sadece Kütahya'da 122 şehit var. Onun da bir şöyle sayısal olarak çetelesini çıkarabildim şehitlerimizin, dedelerimizin.
Evet hocam.
Ordu'nun merkezinden 31 dedemiz şehit olmuş.
Evet.
Ünye'nin merkezinden 24 dedemiz şehit olmuş.
Evet.
Perşembe'nin merkezinden 19 dedemiz şehit olmuş. Fatsa'nın merkezinden 10 dedemiz şehit olmuş. Akkuş'un merkezinden 10 dedemiz şehit olmuş. Ulubey'den 7 dedemiz şehit olmuş. Mesudiye'den 5 dedemiz şehit olmuş. Gölköy'den 4 dedemiz şehit olmuş. Çatalpınar'dan 3 dedemiz şehit olmuş. Çaybaşı'ndan 2 dedemiz şehit olmuş. Aybastı'dan 2 dedemiz şehit olmuş. Gülyalı, İkizce, Kumru, Çamaş'tan ve Kabadüz'den de birer dedemiz mübarek canlarını orada bizler için vermişler, şehit olmuşlar. Şehadet tarihleri 16.7.1921. Kütahya Harbi diye geçiyor şehadet yeri. Cephesi Garp Cephesi diye geçiyor. Dedelerimiz orada şehit olmuşlar. Çeşitli tümenlere bağlılar, çeşitli bölüklere bağlılar. 3. tümene bağlı olan var, 15. tümene bağlı olan var, 5. tümene, 18. tümene, 1. tümene, 12. tümene bağlı olan var. Çeşit 11. tümene bağlı olan var. Dedelerimiz hepsi orada bir arada olmuş, koyun koyuna, omuz omuza siper almışlar ve şehit olmuşlar maalesef.
Evet.
Dediğim gibi kaybettiğimiz bir savaş gibi görünüyor ama asla kaybettiğimiz bir savaş değil.
Evet hocam.
Aslında canlarını vererek Türk ordusunun yeniden doğmasına vesile olan bir savaştır. Yani düşünün, canınızı veriyorsunuz, şehadeti veriyorsunuz. Niye? 7 tane, 8 tane tümeniniz geriye çekilecek, onlara takviye yapılacak, dinlenecekler, güçlenecekler, tekrar saldıracaklar. Zaten bu saldırı da öyle mümkün oluyor. Sakarya Meydan Muharebesi o şekilde zaten ortaya çıkıyor. Yani buradaki dedelerimizin, Kütahya Harbi'nde şehit olan dedelerimizin bugün eğer Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi kurulduysa buradaki dedelerimizin çok büyük şehadeti var, çok büyük kanı var, çok büyük emekleri var. Allah hepsinden razı olsun.